Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başımda görmüş olduğunuz bu bandanaları hazırlayacağız. Yapımı çok basit, bana göre basit ama ben bunu ilkokuldayken de yapıyordum. Ki bence siz de e, ilkokuldayken bu iş eğitim dersi galiba vardı. Orada yapmışsınızdır eminim. O zaman atkı yaptırmışlardı ama illaki hepimiz yapmışızdır zamanında. O tarz örgü şekliyle yaptım. Dediğim gibi o yüzden yapımı basit. Bir dizi veya film izlerken rahatlıkla yapabileceğiniz hemen hemen beş altı saat gibi bir sürede yaptım bunların hepsini. Ee, siz de hazırlayabilirsiniz. Ee, çok zevkli çünkü. Ben geçen sene kış ayında yapmıştım. Arkadaşlarım çok beğenmişti. O yüzden tekrar yapıp videosunu çekmek istedim. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Ee, siz de bu kış ayını bu tarz bir e, bandanayla renklendirebilirsiniz. Ee, şimdi isterseniz nasıl yapmışız onu izleyelim. Bay bay. Tekrardan merhaba. Şimdi bugün e, sizlere benim her zaman kullandığım, yani kışın özellikle kullandığım e, kulaklarımı korusun diye soğuktan böyle bereler var. Bere denmez aslında. Bandana <laughs> diyebiliriz. Bunlardan yapacağım sizlere. E, şöyle benim bir tane hazırladığım bu model var. Bir tane de bunu dün akşam hazırladım. Bu şekil bitirdim. Sizlere bunun aynısından göstereceğim. Bir de haroşa örgüsünden göstereceğim. İki tane model hazırlayacağım. Daha sonra bunları birleştirip asıl üzerine süslerini hazırlayacağım. Asıl en eğlenceli kısmı o taraf. Yani bunu güzelleştirecek olan. İsterseniz örgülerle önce başlayalım. İlk öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ben e, bu videoyu hazırlarken bayağı bir örgü videosu izledim. Ben bunu küçükken öğrenmiştim yapımını. O yüzden de şu ankilerde biraz bana farklı geldi. Bayağı bir video izledim. Herkesin yapılışı çok çok farklı. Siz istediğiniz kişi nasıl yapıyorsa o şekil yapabilirsiniz. Ben e, kendi bildiğim gibi yapacağım. Çünkü o kadar çok farklı modellerde yapanlar var ki herhalde herkesin kullanış biçimi çok çok farklı oluyor yapış tarzları. Ben de bugün kendi yapış tarzıma göre yapacağım. Çünkü <laughs> onlarınkini anlayamadım. Herhalde herkes bir şey öğrendikten sonra farklılaştıramıyor onu. Şimdi iki tane ipimi şöyle bu şekil koyuyorum. Daha sonra elimle şöyle ikisini ayırıyorum. Bir baş parmağımla bir de işaret parmağımla. Ayırdıktan sonra bunu böyle çekiyorum. Daha sonra bu kısımdan içine batırıp diğer kısmına doğru alıyorum. İçinden ve bu boşluktan geçiriyorum.
Daha sonra tekrar aynı şekilde elimle bozmadan getirdim, batırdım, buradan çektim, boşluktan çıkardım. Tekrar şu an dört tane yapmış oldum. Toplamda tam yirmi tane hazırlayacağız. Ben o yüzden devam ediyorum. Şimdi yirmi tane yaptım. İlmekleri attım. Şimdi örgüsüne geçelim. Bu örgü haroşa örgü olacak. Diğerinde bir de bordo renkli bir tane yapacağım. O iple de bir ters bir düz şeklinde örgü örülecek. Şimdi ilk bununla başlayalım. Şimdi ben yaparken bir tanesini boşta hep bırakıyorum. Yani bunu boş alacağım. Ama <laughs> almadan önce şunu söyleyeyim hemen. Şu kısmını şöyle düğüm atıyorum ben. Kaçmasın diye. Tamam. Şimdi bir tanesini boş alacağım. Daha sonra diğerini bu şöyle şu kısmından böyle batırıyorum içine doğru buraya. Daha sonra kullanacağım ipin üstünden geçiyorum. Şöyle bu kısımdan geçiriyorum. Buradan değil, buradan. Geçirdikten sonra içinden çıkarıp bunu bırakıyorum. Aynı şekilde tekrar içine koydum. Üstünden geçirdim ve böyle bunu da bırakıyorum. Şimdi ben ilk satırını bitirdim. Tekrar ikinci yere geçiyorum. Aynı şekil birini boştan aldım. Şimdi gene buraya batırıyorum. Tekrar üstünden aldım. Bıraktım. Tamam. Tekrar bir tane daha aldım.
Şimdi ben bunu kendi kafamın ölçüsüne göre, yani kafanızdan bir ölçü alın yapacağınız şekli. Onun uzunluğunda bu şekil dikmeye, de, e, örmeye devam edin. Yani şu an ben size bir ölçü <laughs> versem de sizin kafanız belki daha çok küçük olabilir, belki daha büyük olabilir, belki de standart olabilir. Onu bilemediğim için ve mesela kafam ufak biraz daha. O yüzden ben şimdi kendi kafamın ölçüsünde yapacağım. O yüzden size bir ölçü veremiyorum. Siz kafanızdan bir ölçü alın. Ona göre dik, e, örmeye devam edin. E, <laughs> şu an benim burası çok rahatsız olduğu için ben bu videoyu burada keseceğim. Aynı şekilde bir tanesini boşta alıyorum ve o gösterdiğim örgü biçiminde örmeye devam edin. E, bitirdikten sonra ben bunu ondan sonra sizlere diğerinin örneğini göstereceğim. Nasıl bir ters bir düz örgüyü göstereceğim. Ondan sonra da süsleme kısmına geçeceğiz. Şimdi ben bu kadarını ördüm. Şöyle göstereyim. Bu kadar. Yani benim kafama bu kadarı yeterli. Şimdi size nasıl bitireceğim onu göstereceğim. Şimdi iki tane şöyle alıyorum. Bu sefer bu tarafından değil, bu kısımdan batırıyorum. Burasından ve iki tane alıyorum. İki tane alıp bunu buradan tersinden şu şekilde atıyorum. Yani burasından değil, bu kısımdan atıyorum. Sonra geçiriyorum ve bunları çekiyorum. Daha sonra tekrar bunu içine atıyorum. Bunu buraya atıyorum. Ve böyle ikisini tekrar alıyorum ve bitiriyorum. Tekrar içine koyuyorum. Ve tekrar ikisini bu şekil yapıp çek. Şimdi tekrar ilmek atarak başlayacağım. Bu ipim çok kalın olduğu için ben buna on iki tane atacağım ilmek. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam. Sonra buraya düğüm atıyorum.
Hatta ben bunu on iki değil de on üç yapacağım. Hatta on dört yapacağım. Şu düğümü açalım. on iki değil. En son on dört diyorum. Ve şöyle bir tane daha attım. Tamam. Şimdi tekrar düğüm atıyorum. Şimdi yine bir tanesini ben boş alacağım. Bir tanesini şöyle buradan boşalttım. Ve daha sonra bir tane düzde yaptığım gibi şu kısmını tekrar sokuyorum. Ve bunu gene bu şekilde üstünden atıyorum. Yani buradan değil, buradan attım, aldım. Daha sonra ipimi bu tarafına çeviriyorum. Ve bu sefer bu tarafından. Ve bu da buradan değil, bu şekil tersinden. İpin şişin arkasından. Tekrar önüne çeviriyorum ipi. Ve bu şekil. Attım buraya. Buradan sokuyorum. İpin arkası, şişin arkasından geçirip çıkarıp bunu bırakıyorum. Önüne çevirdim. Tekrar boş. Bunu tekrar burasından çıktığı için önüne alıyorum. Eğer bu bu taraftan çıkmış olsaydı o zaman tersten başlayacaktım. Yani buradaki mantık öyle oluyor. Bu bununla bu taraf arkasından çıktığı için önüne alıyorum. Ama eğer bunun buradan çıkmış olsaydı tersten, yani bu tarafa atacaktım. Burada duracaktı. O yüzden bunu tekrar öne alıp bunu düz başlıyorum. Sonra bak mesela çıkma işlemi bu şekilde. Buradan geldi. Bunu burasından çıktı. O yüzden ters alıyorum. Devam ediyoruz. Buradaki modelde şöyle bir şey çıkıyor. Şu an görünüyor mu? Hiç bilmiyorum. Şöyle göstereyim, daha akılda kalabilir. Şu şekil bir örgü şekli oluyor. İğneme ipimi taktım. Şimdi Evet, şimdi bunu böyle ortasına ayarlıyorum ve bu kısmını büzüştürüyorum. Bu şekil olacak şekilde. Da şöyle yapalım. Tamam. Şimdi şurasına ip sokup diğer tarafından çıkarıyorum. Tamamdır. Şöyle birkaç kez şöyle sıkıp bir yerinde sonra bitirin. Şimdi bir tane ince keçe veya kalın keçe fark etmez. Ondan aldım. Bir tane şimdi yuvarlak çizeceğim beyaz bir kalemle. Ben böyle kristal boncuklardan aldım Eminönü'nden. Metresi, yani daha doğrusu böyle bir satılıyor. Onların tanesini üç liraya aldım şu şekil. Hmm, gri renkli olan da şuradaki füme rengiyle açık griyi kullanarak bir bütün yapacağım. Gri, e, siyah renkte broş takacağım. Broş takacağım. Yeşil renkte olan da ise buradaki yeşil renkle şuradaki renkle birleştirip bir şey hazırlayacağım. Süsünü hazırlayacağım. Şimdi isterseniz şu şekil bir tanesini alttan geçirelim. Ve ilkini şöyle koyuyla başlayalım. Bu şekil alıp böyle buraya batırıyorum.
Daha sonra da bunu buranın üzerine silikon tabancasıyla bütün bu şu merkezin neresine denk geliyorsa her yerini yapıştırıyorum ve bu şekilde bitiriyorum. Evet, videomuz bitmiş oldu. Ee, eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, ve ayrıca da benden istediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmında bırakırsanız çok sevinirim. Oradan ben de fikir, fikir edinmiş olurum. Hem de sizin istediğiniz tarzda videolar hazırlamış olurum. Ee, şimdiden çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.